Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Çevre ve Yönetim Genel Müdürü Döngüsel Ekonomi ve Atık Yönetimi Daire Başkanı Sabriye Ayhan. Tam ismi, yani tam konferansın <laughs> her şeyi, anlam ve önemi.
Anlamını evet.
Buyurunuz Sabriye Hanım.
Teşekkür ederim. Herkese merhabalar diyorum. Hoş geldiniz. Gerçekten sabahtan beri hiç gözümü ayırmadan izliyorum. Yıllardır yirmi yedi sene çalışıyorum. yirmi sekizinci seneme girdim. Genelde sanayi atıklarının yönetimi uzmanlığım var. Ama her zaman e, ambalaj sektörüyle çalışan arkadaşlarla da istişare halindeydik. Çok hareketli e, ve gerçekten baskın olan bir e, sektör olduğunu çok biliyorum. Çünkü hayatımızda da çok fazla yeri ve önemi var. Son dört beş senedir de bu konu özelinde şube müdürlüğü yapıyordum. E, geçen ay itibariyle e, daire başkanlığına atandım ve bu benim ilk panelim diyorum. Sizlerle de paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun. Umarım güzel, böyle keyifli geçiyordur.
Evet, inşallah öyle diyelim. E, atık ortak payda. Kesinlikle ortak payda. Hangi konuya gidersek gidelim, hangi ürün bazına gidersek girelim, mutlaka atık ortak payda olarak değerlendiriliyor ve artık atık ekonominin vazgeçilmez bir parçası. İlgili kamu kurum kuruluşları ve e, sektörle dirsek temasıyla çalışılması gereken konular. Yıllardır da böyle çalıştık ama ben şunu görüyorum, gerek Avrupa Birliği'ndeki regülasyonlar, gerekse ülkemizde sektörün de buna ayak uydurması yönünde müthiş bir dönüm noktasındayız. Ben atık çalışıyorum diyorum ama aslında regülasyonlara baktığınız zaman artık atıkla yetinmiyor. Ürüne geçiyor. Ürünün ham maddeden üretiminden piyasaya arzına, yeniden kullanımına, geri kazanımına, geri dönüşümüne ve elde edilen değerli metallerin, kritik ham maddelerin tekrar üretimde kullanılmasıyla bir döngüsellik sağlanmış oluyor. Ve bakanlığımız olarak da Yeşil Mutabak'ta da, Mutabakat'ta da geçtiği üzere ve Cumhurbaşkanlığımızın da genelgesi kapsamında bir İ P A projesine başladık. Şubat iki bin yirmi iki tarihi itibariyle üç yıllık bir proje, iki bin yirmi beş yılının e, Şubat ayında da bitirmeyi planlıyoruz. Döngüsel ekonomi. Hani hep sabahtan beri bahsediyoruz, artık lineer ekonomi yok, döngüsel ekonomi var diyoruz. Ee, onunla ilgili de yaptığımız projeyle ilgili bilgiler vereceğim ve sizlerin çok yabancı olmadığı e, ve e, bazı konulara da giriş yapacağım.
Bildiğiniz üzere iki bin on sekiz yılının Aralık ayında bir kanun düzenlemesine gittik. İki yıl sonra iki bin yirmi iki yılında da ürünü de içine alabilecek bazı düzenlemeler girdik. Bakanlığımızın yapılanmasında da değişiklikler oldu bu kanun düzenlemesinden sonra. iki bin on sekizde düzenlediğimiz kanunla amacımız sıfır atığın yaygınlaştırılması, sıfır atıkla ilgili altyapının kurulması ve geliştirilmesi, geri kazanımın teşvik edilmesi, plastik poşet ve tek kullanımlık plastiklerle ilgili yönetimin ve kullanımın azaltılması ve geri dönüştürülmüş malzemelerde zorunlu kullanımın sağlanması yönünde bazı hükümler girdik ve akabinde Türkiye Çevre Ajansı Başkanlığı'nı hayata geçirdik. Buradaki amacımız GEKAP'tan gelen gelirlerle depozito sisteminin ve diğer toplama sisteminin altyapısını oluşturmaktı. Bunun haricinde biliyorsunuz Emine Hanımefendi'nin sıfır atık projesi kapsamında da ayrı bir daire başkanlığımız kuruldu ve bunu daha çok atığın tasnif edilerek toplanması konusunda çalışmalarımız devam ediyor. Ama bu basit bir işlem değil ve biz burada politika ve strateji belirliyoruz. Toplamak için de ayrı sistemler üzerinde çalışmak zorundayız. Hiçbir sektör, hiçbir geri dönüşüm sektörü, plastik olabilir, ambalaj olabilir, plaki olabilir, elektrik, elektronik eşya olabilir. Artık benim kapıma getirip de bıraksınlar ben bunu geri kazanayım diye bir zihniyetle hareket edemeyeceğiz. Hepimiz bu sistemin olduğu içinde olmak zorundayız. Özellikle son yıllarda Avrupa'daki regülasyonlarda da genişletilmiş üretici sorumluluğu ya da diğer adıyla A P R dediğimiz olay var. Diyor ki ham maddeden başlayıp e, ürünü üretip piyasaya arz ettikten sonra çeşitli kullanımlardan sonra atık oluyorsa atığı geri dönüştüreceksin, geri kazanacaksın, içerisindeki metali alacak, metal olabilir, farklı değerli malzeme olabilir. Bunları tekrar üründe kullanacaksın ve ben sana zorunlu kullanım getiriyorum. Zorunlu kullanım için de sen belgelendireceksin. Arıtma tesisinin, yani bu geri dönüşüm tesislerinin teknik kriterlerini sağlayacaksın ve bunun içinde atıyorum yüzde otuz geri dönüştürülmüş malzeme kullandığını bize belgeleyeceksin diyor. Tabii e, bunları bizler de e, uygulamak zorundayız. Çünkü neticede ithalat ve ihracatta sektörümüzün çok büyük payı var.
Avrupa Birliği ile de uyum halinde çalışmamız gerekiyor. Tabii ki ülkemizin mevcut yapısını da dikkate alarak. E, GEKAP'ta dedik, GEKAP'ta ambalaj atıkları, pil akü, elektrik elektronik eşyalar, madeni yağ, bitkisel yağ, ilaç, elektrik ve elektronik eşyayı söylemiştim. E, ayrıca plastik poşetlerle ilgili geri kazanım katılım payı getirdik. Bunlar da her sene yeniden değerleme oranı doğrultusunda e, güncelleniyor ama e, tabii beyan ve ödeme işleri, işlemleri Gelir İdaresi Başkanlığı'na yapılıyor. Sektör çok iyi bilir. iki bin on sekizin aralığında çıkardığımız kanunla e, bu beyan ve ödeme bakanlığımıza yapılacaktı, döner sermayeye gelecekti ve buradan geri kazanım altyapısının oluşturması için bizler yatırımı buraya yapacaktık ama kanundan sonra Hazine ve Maliye Bakanlığımız devreye girdi. Beyan ve ödeme işlemleri bana yapılacak ve ben belli bir süre için sadece belli bir miktarını bakanlığın döner sermayesine aktaracağım şeklinde bir kanun düzenlemesine gitti. Zorunlu depozito uygulaması baştan beri söylüyoruz, işte hocamız da söyledi. Marketlerde bununla ilgili sistemler kurulsun ve depozito sistemi e, uygulansın. Bu konuyla ilgili Türkiye Çevre Ajansı'nın kanunla gelen bir yükümlülüğü var. Bu kapsamda e, zorunlu bazı içecek ambalajlarında depozito sistemi ile ilgili yasal mevzuatın altyapısı hazırlandı, uygulamaya geçildi. Ancak birinci oturumda Vedat Bey'in de ifade ettiği üzere e, tabii bir takım işte özel mürekkep kullanılması, e, bu ekipmanların sahada yaygınlaştırılması, farklı kamu kurumlarıyla özel mevzuat tabanında bazı işlemlerin tamamlanması zaman alıyor. Ama ilk etapta pilot olarak bakanlığımızda kuruldu. Kızılcahamam'da ve bazı ilçelerde var. Bakanlığımızda da hocamızın söylediği gibi bizler evimizde biriktirdiğimiz temiz içecek ambalajlarını getirip bakanlığımızdaki sisteme atıyoruz. Karşılığında fiş veriyor ve hemen karşı tarafında kantinden de bazı ihtiyaçlar karşılanabiliyor. Amacımız çok farklı şekillerde yurt geneline bunu yaygınlaştırabilmek. Ama basit bir işlem değil, finansal bir finansman anlamında önemli bir mekanizma ve teknik gerektiren bir husus. Tabii ki bazı zaman bir, bir süre almak zorunda. Ama onun dışında yeniden tekrar kullanılabilir ambalajlarla ilgili yine depozito sistemi uygulanabiliyor ve akümülatörlerde uygulanabiliyor. Ne kadar çok depozitolu malzeme toplayabilirseniz geriye atığı, bir o kadar da geri kazanım katılım payından muafiyet tanınabiliyor.
E, plastik poşetlerle başlangıçta da konuştuk. Geçtim oraya ama. Şimdi plastik poşetlerde şöyle bir durum var. Plastik poşetler hiçbir şekilde yüzde birlik kısmı gibi bir miktarı geri dönüştürülebiliyor. Sabah bir e, depozito önerisi vardı. E, öncelikle şunu söyleyeyim. Evet, aldık, götürdük, evde katladık, getirdik, tekrar iade ettik. Ve buna başka e, sebze, meyve, başka ürünler konuldu, satıldı. Bu ne kadar sağlıklı olacak? Bir önceki poşetin nereden kullanıldığını biliyor muyuz? Hadi diyelim birkaç kez git gelden sonra atık konumuna geçti. Ne olacak bu plastik? Geri dönüşümü olmayacak. Tekrar bertarafa, yakma tesislerine gidecek. Bizim buradaki önceliğimiz tek kullanımlık plastiklerde bunu kademeli olarak e, kullanımını kısıtlamak. Bu yüzden ücretlendirme kısmına geçtik. Ama ücretlendirme kısmıyla da evet e, Yavuz Bey'in dediği gibi miktarın şu an çok daha yüksek olması gerekir. Haklısınız çünkü değerli bir malzeme olması için verdiğiniz depozito miktarının yüksek olması lazım ki ya alternatif ekipman taşıyasınız ya da geri getirip e, şey e, ya da bunu almamak gerekiyor. Bu anlamda da e, farklı şeyler gerekiyor. Döngüsel ekonomi ve eylem planı hazırlanması dediğim gibi iki bin yirmi bir on beş sayılı Cumhurbaşkanlığı Genelgesi ile yayımlandı. Yeşil Mutabakat Eylem Planı yayınlandıktan sonra ikinci hedefi yeşil ve döngüsel bir ekonomi denildi ve ülkemizde döngüsel ekonomi ile ilgili öncelikli sektörlerin belirlenmesi ve bunlara yönelik olarak da eylem planı oluşturulması görevi bakanlığımıza verildi. Bakanlığımızda koordinasyon olmakla beraber gerek kamu kurum kuruluşları gerek ilgili sektörlerle toplantılar yapıyoruz. Onların önerilerini de alıyoruz. En son elimizde altmış altı eylemlik bir planlama vardı ama amacımız bunu iki bin elli üç net sıfır emisyon olayına çekebilmek için de ilgili olanları elli üç eyleme kadar düşürüp bunları sizlerin de görüşlerini aldıktan sonra yayımlamak. Ee, A B D Döngüsel Ekonomi Eylem Planı iki bin on beşte yayımlandı, elli dört eylemle. Daha sonra iki bin yirmi yılında bir güncellenme yapıldı ve otuz beş eylemden oluştu. Ee, Sayın Daire Başkanlarım da vurgulayacaktır. Artık e, regülasyonlarda bu çevreye ait, bu Sanayi Bakanlığı'nın, bu Ticaret Bakanlığı'nın gibi bir ayrıma gidemiyoruz. Çünkü öyle regülasyonlar yapıldı ki bu üç bakanlığı ya da bir dördüncü bakanlığı ya da farklı bakanlıkların ortak çalışması gereken hususlar oluştu. Bunlardan biri de işte Ticaret Bakanlığı ve Sanayi Bakanlığı'yla batarya tüzüğünü çalışıyoruz. Çünkü neden? Ham maddeden diyoruz ürün üretilecek, geri dönüşüme tekrar kullanılacak. E bunun dijital pasaportlanması, izlenebilirliği, Ürünün piyasa gözetimi ve denetimi, bunun ithalat ve ihracatı, bu atık olduktan sonra geri dönüştürülebilirliği, geri e, dönüştürülen malzemenin lisanslı tesiste elde edilmesi, bunun belgelenmesi ve bunun tekrar üründe kullanılması gibi birçok aşama var ve bu aşamada birçok bakanlığında e, buna haliyle yükümlülüğü var. Bir çerçeve yönetmelik çalışıyoruz. Çerçeve yönetmeliğin altında belki her bakanlık kendisiyle ilgili olan yerleri ayrı ayrı mevzuata dökmek zorunda kalacak. Bu batarya özelinde değil, ambalaj da geliyor. Ambalajda da aynı olay var. Aynı sertifikalandırma, aynı belgelendirmeler, aynı sistemler burada da yer alıyor. Zorunlu kullanımlar ve e, özellikle bazı kritik ham madde dediğimiz olayları Uzak Doğu'da Çin, Japonya ve Kore elinde yüzde seksenini barındırıyor. Zamanında alıyor bunları, geri kazanıyor. Avrupa Birliği bile bunun çok geç farkına vardı ve artık A B'nin dışına kritik ham maddeyi kaçırmamak için atık vermek istemiyor. Bir süre sonra e, belki de hiç vermeyecek. Sabahki oturumda ithalattan, ihracattan bahsediyoruz. Şimdi ithalat Ticaret Bakanlığı'nın ürün güvenliği ve denetimi tebliği kapsamında yapılıyor. Ama atık kısmı ile ilgili bakanlığımızın da tabii ki görüşleri burada önemli. Evet, e, günün koşullarına göre bazı atıkların yurt dışından temiz malzemenin gelip e, sektörün de ekonomik anlamda e, sıkıntı çekmesin, ham madde eksikliği yaşamasın diye e, dönem dönem bazı kapıları açıyoruz. Ama burada suistimale de uğradığımız oluyor. Daha sıkı denetimler gerektiren durumlar oluyor. Bazen de işte otomobilde beyefendi de söyledi, teknik plastikler. Ayrıyeten bunun önemli farklı kriterlerde olması gerekiyor araçlarda kullanılması için. Ve bununla ilgili de araçta kullanımına ilişkin yanılmıyorsam iki bin yirmi beş yılı için zorunlu kullanım oranı var. Bütün bu dengeleri düşünerek Avrupa Birliği'nin gün gelip bizim ihtiyacımız olan değerli ham maddeyi bize ithal etmeyeceğini de düşünerek kendi içimizde tedbir almamız gerekiyor. Bu ilgili kamu kurumlarının ülkenin de durumunu için düşünerek yasal bir zeminde bir an önce hazırlaması ama sektörün de bu gidişata bakarak şimdiden tedbirlerini alması gerekiyor. İki yıl, üç yıl sonra ben atık vermiyorum diyebilir. Bataryada şunu yaşıyoruz. Ee, biz de atık çerçeve direktifinin, atık yönetimi yönetmeliğinin ek dördünde tehlikesiz atık olarak geçiyor elektrikli araç bataryaları. Ama sırf bunun içerisinde değerli kritik ham maddeler var diye adını da veriyorum, Almanya bunu tehlikeli atıkla yönetmek istiyor. Çünkü bizim çevre kanununda tehlikeli atıkların ithalatı yasak. Vermek istemiyorum demek bu.
Vermiyorum diyor yani. Belki bunu bugün böyle söyleyecek, yarın öbür gün hiç vermiyorum diyecek. Bu anlamda yasal regülasyonlarımızı bizler de bir an önce oluşturmalıyız ama sektör de bütün bunları göz önüne alması gerekiyor. Ee, biz bahsettim ben zaten, hani bununla ilgili de yakında yine bir toplantı yapacak, yapacağız. Ee, bunun haricinde biz bu D İ P projesinde öncelikli olarak seçtiğimiz sektörler şunlardı. Plastik, tekstil, elektronik ve bilişim, iletişim teknolojisi, gıda ve biyokütle, piller ve araçlar, inşaat ve yıkıntı atıkları, binalar, ambalaj ve ambalaj atıkları olmak üzere yedi tane öncelikli sektör seçtik. Ve bunların, e, bakın genelde plastiği, ambalajdan falan bahsediyoruz ama pilde aynı şekilde, elektrik, elektronikte aynı şekilde, gıda ve biyokütlede şu an çalışılıyor. Atık çerçeve direktifinde taslak. Bu e, direktifte de gıdayı ve e, tekstili öncelikli alıyor. Onun da eli kulağında. Bunlar da yakın zamanda yayımlanacak. Ve tekstil stratejisinde çok önemli yükümlülükler getiriyor. Genişletilmiş üretici sorumluluğunu getiriyor. Sen diyor geri dönüştürülmüş malzeme kullanmak zorundasın diyor. Aksi takdirde A B pazarına açılamazsın diyor. Bunlar ülkemizin ekonomisi için de, sektörümüz için de çok önemli. Biz e, tabii bu projeyi çalışırken işte zorlukları nelerdir ki bunlardan en önemlisi mevzuat eksikliklerimiz. Bunu çok net ifade ediyoruz. Bunlarda düzenlemelere gideceğiz. Fırsatlara bakıyoruz. Buna göre ön sonuçlar çıkardık. Ee, ve bu eylem planında önce mevzuat, daha sonra altyapı, teknoloji ve inovasyon, kurumsal yapı ve işbirliği, finansman ve ekonomik araçlar. Bu dördüncü madde işte bizim atıkları ayrı toplamamızı ve yönetmemizi engelleyen en büyük sıkıntımız. Finansman ve ekonomik araçlar. Geçmişte yetkilendirilmiş kuruluşları bir ekonomik araç olarak getirdik. Ama artık o iş öyle yürümüyor. Çünkü regülasyonlarda diyor ki, ben diyor yukarıda bir yetkili kuruluş sistemi oluşturacağım diyor ki genelde bunlar ajans oluyor, bölgesel çevre ajansları oluyor. Altında da diyor sen kendi yapını oluşturacaksın, bunları ayrı toplamayı e, becereceksin diyor, mecbursun buna diyor. E, plastik sektörüyle ilgili de A B plastik stratejisine uyumun değerlendirilmesi, Avrupa Birliği'nde tek kullanımlık plastik direktifi ile ilgili düzenleyici etki analizi yapıyoruz. Bu hafta da yine toplantımız olacak. Bunun haricinde tek kullanımlık plastikler ve deniz çöpü ile ilgili de yol haritası hazırlığı çalışmalarımız devam ediyor.
Tek kullanımlık e, plastikler ile ilgili e, biliyorsunuz biz plastik poşetlerde öyle bir deneme yaptık ama diğerleri için de bazı şeyler yapılması gerekiyor. Kıbrıs geçen seneydi galiba, Kıbrıs Türk e, tarafı bir bazı ürünlerde hastaneler, huzur evleri falan hariç bazı tek kullanımlıklarda kısıtlamaya gittiler ama onların işi çok kolay çünkü onlar dışarıdan ithal ediyorlar. Gelip gelmeyeni sınırda gördükleri için kontrolleri daha kolay. Çünkü içeride üretici yok.
Evet.
Kontrolü çok daha kolay. E, plastik ambalajlardaki asgari geri dönüştürülmüş içerik e, olayına bakınca sabah e, sağ olsun e, Zeliha Hanım da tamam dedi, hani kullanımları var ama oranları nedir diye. E, bununla ilgili ben bazı notlar aldım. iki bin otuz yılında diyor ki geri dönüştürülebilmiş ambalajları ancak piyasaya arz edebilirsin diyor. E, ambalaj üretirken içerisindeki kurşun, kadmiyum, civa ve hegzavalan krom oranın kilogram başına yüz miligramdan fazlasına izin vermiyorum diyor. Ee, özellikle eko tasarım dediğimiz olay. Zeliha Hanım da çok güzel söyledi. Dedi ki ürün üretilirken geri dönüştürülebilir nitelikte olmalı. Bizim de dediğimiz şey eko tasarım. Yani bir ürünün geri dönüştürülebilmesi için daha kolay üretilmesi lazım ve geri dönüştürücü, geri kazanımını yapan, dönüştüren tesislerle üreticinin de bu bilgi paylaşımını sağlaması lazım. Bunun haricinde plastik ambalajlar için e, zorunlu geri dönüşüm oranları iki bin otuz yılında yüzde on ile yüzde otuz beş diyor. iki bin kırk yılında ise yüzde elli ile yüzde altmış beş diyor. Ayrıca diyor ben e, şuna da bakarım diyor, ürünün yaşam döngüsü boyunca diyor ben Q R kod veya dijital pasaportla izleyeceğim diyor bunu. Göreceğim. Hatta atık sevkiyat tüzüğünde de aynı olay var. O E C D ülkelerine göndereceğim ama diyor burada geri kazanım tesislerinin teknik kriterleri sağlayıp sağlamadığına, atık yönetiminin altyapısının olup olmadığına, atığı ayrı toplayıp toplamadığına da bakacağım diyor. Aksi takdirde göndermem diyor. Sayın Başkanım hurdalardan bahsetti. Biz de bakanlık olarak evet Avrupa'da bazıları atık sayılmıyor, bizde atık sayılıyor. Bununla ilgili Endovest atık e, ömrünün sona ermesi konseptinin geliştirilmesi için bir teknik proje yapıyoruz. Ona da bu sene Nisan ayında başladık. O da bir üç yıllık projemiz olacak. Özellikle alüminyum, çelik, demir hurdaları ve bakır hurdalarının ürün olmak yolunda kriterlerini belirleyeceğiz.
Toparlayalım biraz.
Toparlayayım.
Tamam.
Ürün kriterlerini belirleyeceğiz ama bunun haricinde de plastik, atık kağıt, agrega, e, onun haricinde biyobozunur atıklar, tekstil atığı, A T'ye, atıktan türetilmiş yakıtı da çalışacağız. Tabii buradaki bir sıkıntı da şu, hurda metalleri biz evet atı, ürün bazına koyalım, kriterleri sağlasın. Bu sefer de ülkemizde biliyorsunuz ürün olunca vergi olayları söz konusu oluyor. Belki ikinci aşamayı da orada tamamlamak gerekecek. Evet, burası çok önemli Zeliha Hanım. Biliyorsunuz e, Birleşmiş Milletler beşinci Çevre Asamblesi'nde plastik kirliliğine son vermek amacıyla hükümetler arası I N C dediğimiz bir müzakere komisyonu oluşturuldu. Ve iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar plastik kirliliğine son vermek için gerekli tedbirleri ve stratejiyi yayınlamak için de birçok ülkenin, yüz yetmiş galiba ülkenin katılımıyla toplantılar düzenleniyor. Geçen hafta, bu hafta içerisinde bizim ekibimiz üçüncü toplantıdan geldi. İnanılmaz, hatta bir bey ben de katıldım demişti öncekinde. İnanılmaz hareketli geçiyor, lobiler oluşuluyor. Bazıları bunu engellemek için bayağı uğraşıyor ama bu bizler için de çok önemli bir konu. Burada e, Çevre Bakanlığı yalnız olmamalı.
Evet.
Burada diğer ilgili Ticaret Bakanlığımız, Sanayi Bakanlığımız, sektör paydaşlarımızın da bu toplantılara birebir e, katılması lazım. Çünkü bu ileride önümüze e, çok büyük sıkıntılar yaratabilecek bir konu. E, ben sadece uyarmak istedim. Bu üçüncü toplantıyı da yaptık. Ben beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Şimdi bu toplamak için bazı stratejiler belirliyoruz dediniz ya.
Evet.
Bir cümlede şöyle bir cümle ama hızlı hızlı. Ee, bu hani illaki gelip bizim oraya bırakmanız değil mesele. Hani toplamak için strateji dediğiniz çalışmaların sonlanmasını hangi tarihlere bulur ve verimli bir çalışma mı?
Evet. Şimdi şöyle, her şey finansmana dayanıyor Zeliha Hanım. Ve bizim e, paydaşlarımız, bu işi yapabileceğimiz paydaşlarımız yerel yönetimler.
O zaman biraz seçim bekleyeceğiz.
Bu sadece seçim olayı diye bakmıyorum ben.
Seçimden sonra hızlanacak. Hayır, hayır, en azından Mart'a kadar bir şey yok, onu diyorum.
Ha. Yok, hayır hayır o anlamda değil. Bizler bakanlık olarak gerek sıfır atık projemiz kapsamında, gerekse e, TÜÇA, Çevre Ajansımız depozito sistemi hayata geçirmek için çalışıyor ama dediğimiz gibi pay, e, paydaşlarınız belediye. Şimdi şöyle diyelim, Avrupa'da atık ayrı toplanıyor. Evet. Bana mesela belediye dese ki ben salı günleri ve cumartesi günleri, salı günleri plastiklerini alacağım. Cumartesi günü de kağıtlarını, atık kağıtlarını alacağım ama siz bana aylık elli euro ya da yüz euro vereceksiniz.
Anladım. Anladım. Şimdi bu daha çok e, detaylı bir konu. Keşke vakit olsa da konuşsak ama çok mühim bir konu.
Evet.
Ee, şimdi e, diğer panelistimizi alacağım ama biraz önce bir öğrencimiz, öğrenciydi diye hatırlıyorum. Yanıma geldi, dedi ki, çok önemli bir şey söyledi bence. Ee, ev kadınlarımız bu konuda e, bilinçlendirilmesi gerekiyor. Belediyelerin bile bu konudaki başındaki insanlar erkek ya da erkeklere yönelik. Şimdi evde yemek yapan, çöpü atan vesaire kadın. Ev kadınlarını bu konuda yönlendirirsek onlar da çocukları yönlendirir. Yani e, hani derler ya, e, bak onun cümleyi unuttum. Şimdi erkek kadına gireceğim yine. Erkekler ins- e, yok, kadınlar insandır, erkekler insanoğlu. Allah aklıma gelmiyor. Neşet Ertaş. Hikaye o yani. Biz insanız, siz insanoğlu. <laughs> Yine burada ayrımcı bir politika izledim ama gerçekten bu da önemli. Yani kadınlara yönelik bir çalışma yapılması şart.
Eğitim.
Ev kadınlarına yönelik diye düşünüyorum. O öğrenci arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. Ö, e, buralardaysa eğer ya da gitmediyse.
Zeliha Hanım, buraya bir girebilir miyim? Bir parantez açayım.
Çok kısa.
Evet. Kayseri'de sıfır atık programı kapsamında ilgili daire başkanlığımız sırf ev hanımlarına sıfır atıkla ilgili bilgilendirmeler yaptı geçen hafta içerisinde.
Faydalı oldu mu?
Genelde devamlı yapmak gerekiyor bu tarz şeyleri.
Evet. Evet.
E, tabii bu biraz eğitim seviyesi, yetiştirilmeye, kültür farklılığı, birçok etkeni var.
Doğru ama illaki e, bir şekilde buna başlanması gerekiyor tüm Türkiye satında. Şimdi.